İsmim Özgül, Özgül Ezgin. Kıbrıs'ın karışık olduğu 60'lı yıllarda doğdum. Sonrasında karışıklıklar devam ederken büyümeye çalıştım. <laughs> 80'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bilgisayar bilimleri eğitimi almak üzere adadan ayrıldım. Yaklaşık bir 6 sene sonra tekrar geriye döndüm. 89 ile 2000 yılları arasında farklı farklı özel şirketlerde yazılımcı olarak çalıştım. 2000 yılının başından itibaren de tamamen bu özel firmalardan ayrılıp kendi işimi yapmaya başladım. Bugüne kadar da yazılım artı diğer uğraşlarla devam ettiriyorum hayatımı. Aslında liseyi bitirirken hayalim benim botanikçi olmaktı. Ancak Amerika'da okuma kararı çıktıktan sonra ailede o dönemin trendi olan bilgisayar bilimlerinin daha iyi olacağına karar verdi büyüklerimiz. İşte 80'li yıllarda da bütün bilgisayar teknolojisinin aslında çok büyük bir dönüşüme uğradığı dönemdi. Ben eğitime başladığımda punch kartlar hala daha ortadaydı. Bütün onları gördüm. İşte mainframe'ler, sonradan PC'ler doğdu. Sonradan ciddi bir biçimde internet hayatımıza girdi. Dolayısıyla ilk başta kararım olmasa bile sonradan çok severek içine girdim. Daha sonraki yıllarda özellikle iş hayatında insanlarla iletişimimin iyi olduğunu fark ettim ve hani sadece bir yerde çalışmak yerine bunu avantaja çevirip kendi müşterilerimi yavaş yavaş toplamaya başladım. Ve o zamandan beridir de yani yaklaşık 25 senedir benimle birlikte olan müşterilerim var ki bu da büyük bir gururdur benim için. Aslında çok çok büyük sorun yaşadım diyemem. Çünkü halihazırda bir uzunca süre bir başka yerlerde çalışmış olmanın getirdiği ve biriktirdiğim tecrübeler vardı. Gerek teknoloji alanında, yani alanın kendisiyle ilgili, gerekse müşterilerle ilgili. Dolayısıyla böyle çok çok büyük sorun yaşadığımı söyleyemem. Ancak şöyle şeyler sıkıntı oldu. Mesela otomasyona geçme herkesin kafasında olan bir şey, özellikle iş yerlerinin. Ancak iş yapma alışkanlıklarımız maalesef hala daha çok çok eskiye dayanan, işte babadan oğula geçen kurallara dayanan şeyler. Dolayısıyla hani ben yeni şeyler önerdiğim zaman iş yerlerinin bunu kabullenmesi biraz tabii oradaki iş yapma alışkanlıklarının değişmesi demekti bu.
Oralarda bazı zorluk demeyeyim ama böyle güzel şeyler, çatışmalar yaşandı. Ben 89 yılında mezun olup döndüğümde yaklaşık 2004'e kadar sadece yazılım yaptım. Ondan sonra fark ettim ki hayatımda bir şeyler eksik. Çünkü yazılım yaparken her ne kadar insanlarla iç içe olsanız da işiniz bir şekilde bir makineye, bir bilgisayara sürekli bağımlı olmak. O noktada fotoğraf ilgimi çekmeye başladı. Sağ olsun Kadir Kaba, bizim fotoğraf tarihinin önemli isimlerinden birisi. Bana mentörlük yaptı ve bir süre sonra kendimi böyle sergi açarken <laughs> buldum. O sergiden sonra EMA'daki sanatçı çevresiyle tanıştım. İlk önce sadece bir işte fotoğrafla ilgilenen birisi olarak EMA'ya gidip gelmeye başladım. Belli bir süre sonra kendimi üye olarak gördüm. Belli bir süre sonra yönetim kurulundaydım. Bir dönem başkanlığını yaptım. Bu şekilde görsel sanatlar camiasına girmiş oldum. 2010'da son özel işimden ayrıldıktan sonra da EMA'da profesyonel olarak çalışmaya başladım. İki toplumlu projeler yaptık. Sivil topluma girişim böyle oldu. Süreç içerisinde Toparlanıyoruz döneminde bir dönem aktif oldum. Onun hemen akabinde Queer Kıbrıs bizim EMA binasına gelmişti. Dolayısıyla LGBTİ bir birey olarak da orada hem alanda aktivist olmak hem de katkı sağlamak amacıyla böyle yavaş yavaş EMA'dan kopup 2017'den sonra artık hani EMA'dan hiçbir zaman kopmadım aslında, hala daha üyesi ve gönüllüsüyüm ama daha çok aktiviteler Queer Kıbrıs Derneği'nde. EMA ve oradaki aktivitelerin sonunda hem kendime sosyal alandaki güvenim çok arttı. İlk başta ben topluluklarda konuşmaya başladığımda böyle belli bir süre sonra sesim titrer ve geri çekilirdim. O alanda yani sosyal yönüm çok çok gelişti. Daha çok insanların içerisine indim ve daha çok toplumun farklı farklı kesimlerinin aslında nelerle uğraştığını, nelerin dert olduğunu anladım ve bu beni yaptığım işlerde çok iyi yönde besledi. Çünkü az önce bahsettiğim gibi insanları tanımak, toplumu tanımak, ihtiyaçları belirlemek biraz da bu tecrübelerden geçer. Her ne kadar teorisini çok iyi bilseniz de, bütün işte yazılım standartlarını, dünyada olup biten her şeyleri bilseniz de Kendi toplumunuzun, eğer onlar için üretim yapıyorsanız onun nabzını da tutmak çok önemli. Dolayısıyla ben şu anda bu sivil yönüm olmadan mesleki hayatımı tek başıma götüremeyeceğimi düşünüyorum. Yani ikisi birbirini çok besliyor. Bu işte sosyal bilimlerle fen bilimlerinin birbirini beslemesi gibi bir şey. Öncelikle yazılımı gerçekten çok seviyor olmalarını dilerim bu konuda eğitim alacak olan arkadaşları. Çünkü çok fazla zaman ve enerji gerektiren bir alan. Bunu çok seviyor olmanın ötesinde de sürekli kendilerini geliştirmeye açık tutmaları lazım. Çok dinamik bir alan. Yani hayat gibi her gün yeni teknolojiler, yeni kavramlar, yeni yazılım standartları, kuralları. Bunlar önemli. Yani eğer kendisini geliştirmeye açık buluyorsa, bu işi gerçekten seviyorsa, sırasında 24 saat, sırasında 16 saat bilgisayar başında kalmayı göze alıyorsa. İkincisi de bence iletişim çok önemlidir. Çünkü günün sonunda biz yazılımı insanlar için yapıyoruz ve insanların ne istediğini iyi anlamak bu işin birinci kuralıdır. Bu da iyi bir iletişim becerisinden geçer, iyi dinleme becerilerinden geçer. Çünkü müşteri sana her zaman ne istediğini tam olarak aktarmayabilir. Böyle olduğunda da senin çıkan ürünün eksik ve başarısız <laughs> olur. Dolayısıyla böyle müşterinin ağzından cımbızla bunları söküp almak gerekebilir bazen. Sabırlı olmak gerekir. Bütün bunlar bir aradaysa ve başta dediğim gibi de eğer seviyorsak bilgisayar başında saatlerce uğraşmayı olabilecek en güzel şeydir. Çağımız ve günümüz artık zaten her şey yazılım üzerinde dönüyor. Dolayısıyla daha çok genci bu alanda görmek beni de çok mutlu edecek. Ben 89 yılında mezun olduğumda çok rahatlıkla orada kalıp belki de bugün milyon dolarları olan bir insan olabilirdim. Ben buraya dönmeyi tercih ettim ve döndüğüm yıllarda da burası çok çok parlak bir yer değildi. Ama her zaman inandım ki burada yapabileceğim çok şeyler var. Nitekim mesela bir bankanın ilk otomasyonunu gerçekleştirdik biz. Direkt dosya sisteminden bilgisayara geçirdik. Bu benim için çok büyük bir gururdu. Kaliteli iş çıkaran insanlara her zaman yer vardır. Yeter ki kaliteden, başarıdan ödün vermesinler. Yıllar oldu buraya geleli. Hiçbir defa bile aklımdan keşke orada kalsaydım demedim. Benim için başarı kendime koyduğum hedefe en olabilecek Kalitede ulaşmış olmaktır. Yani eğer bir yazılım çıkarıyorsam oturup sadece bir program da yazabilirim ama çok çok iyi bir yazılım da çıkarabilirim. Bundaki söylemeye çalıştığım nedir? Bizde okulda öğretilen bir ilke vardı. Yazacağınız her yazılım minimum 20 yıl sirkülasyonda kalmalı. Benim şu anda 25 yılında olan bir yazılımım var. Bu benim için başarıdır.